Selofhat'ın kızları. Yusuf oğlu Manaşşe'nin boylarından, Manaşşe oğlu Makir oğlu Gilat oğlu Hefer oğlu Selofhat'ın Mahla, Noa, Hogla, Milka, Tirsa adındaki kızları, buluşma çadırının girişinde Musa'nın, Kâhin Elazar'ın, önderlerin ve bütün topluluğun önüne gelip şöyle dediler: Babamız çölde öldü. RAB'be baş kaldıran Korah'ın yandaşları arasında değildi. İşlemiş olduğu günahtan ötürü öldü. Oğulları olmadı. Erkek çocuğu olmadı diye babamızın adı kendi boyu arasından neden yok olsun? Babamızın kardeşleri arasında bize de mülk verin. Musa onların davasını RAB'be götürdü. Rab Musa'ya şöyle dedi: Selofhat'ın kızları doğru söylüyor. Onlara amcalarıyla birlikte miras olarak mülk verecek, babalarının mirasını onlara aktaracaksın. İsraillilere de ki, bir adam erkek çocuğu olmadan ölürse mirasını kızına vereceksiniz. Kızı yoksa mirasını kardeşlerine, kardeşleri yoksa amcalarına vereceksiniz. Amcaları da yoksa mirasını bağlı olduğu boyda kendisine en yakın akrabasına vereceksiniz. Yakını mirası mülk edinsin. Musa'ya verdiğim buyruk uyarınca İsrailliler için kesin bir kural olacak bu. Yeşu Musa'nın yerine geçecek. Bundan sonra Rab Musa'ya, Avarim dağlık bölgesine çık. İsraillere vereceğim ülkeye bak dedi. Ülkeyi gördükten sonra ağabeyin Harun gibi sen de ölüp atalarına kavuşacaksın. Çünkü ikiniz de Zin çölünde buyruğuma karşı çıktınız. Topluluk sularda bana baş kaldırdığında onların önünde kutsallığımı önemsemediniz. Bunlar Zin çölündeki Kadeş'te Meriva sularıdır. Musa, bütün insan ruhlarının tanrısı Rab bu topluluğa bir önder atasın diye karşılık verdi. O kişi topluluğun önünde yürüsün ve topluluğu yönetsin. Öyle ki Rabbin topluluğu çobansız koyunlar gibi kalmasın. Bunun üzerine Rab, kendisinde Rabbin ruhu bulunan Nun oğlu Yeşu'yu yanına al, üzerine elini koy dedi. Onu kâhin Elazar'la bütün topluluğun önüne çıkar ve hepsinin önünde görevlendir. Bütün İsrail topluluğu sözünü dinlesin diye ona yetkinden ver. Kâhin Elazar'ın önüne çıkacak. Kâhin Yeşu için Urim aracılığıyla Rab'be danışacak. Bu yöntemle Elazar, Yeşu'yu ve bütün halkı yönlendirecek. Musa, Rabbin kendisine buyurduğu gibi yaptı. Yeşu'yu kâhin Elazar'ın ve bütün topluluğun önüne götürdü. Rabbin buyruğu uyarınca ellerini üzerine koyarak onu görevlendirdi.